Evet hocam, bugün herhalde oturarak veriyorsun dersi.
Arada değiştiriyoruz, böyle daha güzel oluyor.
Evet. Tamam.
Şimdi abicim geçen ders, ilk dersimize başlamıştık değil mi? Ne öğrenmiştik? Kişi zamirlerini öğrenmiştik. Kişi zamirleri neydi? Cümle içerisinde işi yapan kişi belli etmek için kullanılıyordu.
Hı hı.
Neden? Çünkü İngilizce'de gizli özne yoktu. İngilizler gizli özneyi sevmiyor. Yani yaptıkları işi kimin yaptığını hep belli etmeyi seviyorlar. Bu yüzden kişi zamirleri vardı.
Bu arada konuları hani çok fazla uzatmamaya çalışıyorsun. Niye? Hani şey yapmasın.
İnsanlar sıkılmasın.
Aynen sıkılmasın.
Video çok uzun olmasın.
Olabildiğince insanlar kendini zorlamasın değil mi abi böyle?
Kesinlikle, yani insanlar izlerken sıkıldığında, daraldığında zaten beyin bir yerden sonra kendini kapatıyor.
Evet.
O yüzden kısa, net, öz.
Aynen.
Şimdi kişi zamirlerini tekrardan hatırlayalım. I, you, we, they şeklindeydi değil mi? Bir de he, she, it vardı. Şimdi biz ne öğrendik? Olumlu, olumsuz cümle yapmayı öğrendik. Şimdi bu derste cümle kurma mantığına devam edeceğiz. Yani soru cümlesi yapmayı da öğreneceğiz. Şimdi ama olumlu cümle yapısını bir daha bir tekrardan bir hatırlayalım. Çünkü İngilizce'de tekrar çok önemli. Pratik olacak benim için. Şimdi yardımcı fiillerimiz belliydi. Kralımız I am alıyordu. You, we, they çoğul grubumuz are alıyordu. He, she tekil grubumuz is alıyordu. Şimdi olumlu cümle yapmak çok mantıklı. Yani çok basit daha açıkçası. Şimdi ben mutluyum. Bu olumlu değil mi? I am happy. Ben mutluyum. Olumsuzumuz nasıl oluyordu? Not getiriyorduk. Not'ı nereye getiriyorduk? Yardımcı fiilden hemen sonra getiriyorduk. I am not happy. Bu olumsuz cümleydi. Çok güzel. Bir de biz geçen ders neyi öğrendik? Kısaltmaları öğrendik hocam. Değil mi? Şimdi abicim kısaltmalarda nasıl oluyordu? I'dan sonra kısaltmamız am'i kısaltıyorduk bu şekilde. He, she'den sonra kısaltmayı is'i şöyle kısaltıyorduk. He's, you, we, they'den sonra are'ı da şöyle kısaltıyorduk. You are'ı you are yapıyorduk. Ama bunlar olumlu kısaltmalar. Mesela he, she'de ne yapıyorduk? He's. Bu kısaltmış hali değil mi? Olumlu. Ama olumsuz cümle yapmak için de he isn't şeklinde kısaltacağız. Am'den sonra bu normal, bu kısaltılması zaten hep aynı. You, we, they'den sonra da are'ı kısaltacağız. We aren't şeklinde kısaltıyoruz. Değil mi? Kısaltmalarımız bunlardı. Şimdi çok güzel. Şimdi de hemen bir tahtamızı silelim. Şimdi de soru cümlesi yapacağız.
Hocam bir silgi alın kendinize ya.
Alacağım. Bir dahaki ders inşallah o da olacak. Şimdi İngilizce'de soru cümlesi yapmak mantığı çok basit. Şimdi nasıl? Yardımcı fiille özneyi yer değiştirdiğinde hep soru cümlesi oluyor. Mantık bu. Yardımcı fiilleri özneyi yer değiştireceksin. Mesela you are Selfish. Selfish, bencil. Değil mi? Sen bencilsin dedim. Burada olumlu bir cümle. You are not selfish yaparsam sen bencil değilsin olacak. Şimdi onu da yapayım. Karşılaştırarak daha güzel oluyor. Daha faydalı. You are not selfish. Cümle olumsuz oldu. Şimdi sen bencil misin diye bir soru cümlesi yapacağız. Bunu yaparken de şu yardımcı fiilimizle öznemizi yer değiştirmemiz lazım. Yani you buraya gelecek, are da buraya gelecek. Şimdi başlıyorum. Öznem you. O yüzden are'ı başa atıyorum. Yani yardımcı fiil özneme göre değişiyor. Yani mesela you, we, they'de are yardımcı fiili başa geliyor. He, she'de is, I'da en başa geliyor. Yani bu özneye göre değişiyor. Are you selfish? Sen bencil misin? Evet, ben bencilim. Yes, I am. Evet, ben bencilim. İstersen yes, I am selfish diyerek de konuşma dilinde uzatabilirsin. Ama yes, I am desen bir problem yok. Mesela devam edelim. Sen akıllı mısın diyeceğim. Akıllı ne abicim? Smart. Bir tekrar et bakayım.
Smart.
Şimdi sen akıllısın yap bunu bir bana.
Sen akıllısın.
Olumlu cümle yap bana.
You are smart.
Çok iyisin. You are smart. Sen akıllı değilsin ya.
You aren't smart.
Güzel. Are'ı kısaltıyorsun galiba.
Yes.
Tamam, ben de sana uyuyorum. You are smart. Şimdi bana bunu soru yap bakayım. Sen akıllı mısın ya?
Are you smart?
Güzel. Peki bana bunu açıkla. Neden sen are'ı başa koydun?
Efendim?
Are cümlesini neden başa koydun soru yaparken?
Yardımcı fiili ne yapıyoruz? Başa alıyoruz soruda.
Özneyle yer değiştiriyoruz.
Evet, özneyle yer değiştiriyoruz.
Neymiş abi İngilizce'de soru yapma mantığı?
Şurada şunu bir kapatalım. Evet, bir şey geldi de hocam, kusura bakma.
Tamam, hiç önemli değil. İngilizce soru yapma mantığı neymiş abicim?
Soru yapma mantığı yardımcı fiilin başa gelmesiymiş.
Çok iyisin. Are you smart?
Are you smart?
Akıllı mısın? Yes, I am smart.
Bunu bir de yani şey yaparken, söylerken soru soruyormuş gibi. Are you smart?
Yani tonlamayı vereceksin.
Tonlamayı vermemiz gerekiyor değil mi?
Tonlama çok önemli. Çünkü çok seviyorlar tonlamayla konuşmayı. Mesela are you okay? İyi misin? Are you selfish? Bencil misin? Are you honest? Dürüst müsün? Gibi.
Daha iyi telaffuzumuz olur bu şekilde.
Tabii kesinlikle daha iyi telaffuzumuz oluyor.
Doğru mu?
Şimdi biz bunu he, she, it'le biraz da soru cümlesi yapalım.
Evet hocam.
Mesela diyeceğiz ki o yorgun. Şimdi bu olumlu cümle değil mi? Cümlede not yoksa ne oluyordu Gökhan'cığım?
Not yoksa ne oluyordu? Cümlede not yoksa olumlu cümle oluyordu.
Bu zeka çok iyi maşallah. He is tired. O yorgun. O yorgun dedik değil mi? Şimdi bunu olumsuz yapar mısın abi?
He is not tired.
Şimdi ne dedin bana?
He is not tired.
Tamam, anlamı ne ya?
Yorgun değilim.
Çok kim değil? Özne kim?
O yorgun değil, özür dilerim.
Çok iyi. He is not tired. O yorgun değil, değil mi? Bu da bunun anlamı. Şimdi bunu bana soru yapacaksın. O yorgun mu şeklinde soracaksın.
O masa kuruyor hocam bu arada. Çok fazla dokunmazsan masaya iyi olur.
Tamam. O yorgun mu diyeceğiz. Nasıl diyeceğiz?
O yorgun mu?
Aynen.
Is he tired?
Çok iyisin.
Is he tired?
Is. Yes, he is really tired. Evet, o gerçekten yorgun. Is he tired? O yorgun mu? Yes. He is deyip kısa cümle yapıp bitiriyorum. Veya no, he isn't olarak kısa cümle yapıp bitiriyorum. Bu kadar basit. İngilizce cümle kurma bu. İngilizce'de kişi zamirleri, bu kişi zamirlerini de kısaca bu şekilde kullanıyoruz. Önceki dersin tekrarını yaptık. Bu derste de soru cümlesi kurduk. Ödevimiz 5 tane soru cümlesi, 5 tane olumlu, 5 tane olumsuz. Tekrar yapıyoruz bir dahaki derse kadar. Bay bay.